Merhaba değerli izleyiciler. Bugünkü videomuzun konusu, balon patlatma oyunu casino kazanmanın en eğlenceli yolu olacak. Sizlere Türkiye'de popüler olan 7 Slots online kasinoda nasıl kazançlı oyunlar oynayabileceğinizden, farklı stratejilerle şansınızı nasıl artırabileceğinizden bahsedeceğim. Videonun sonunda siz de bu heyecan dolu oyunu deneyebilir, kazanmanın tadını çıkarabilirsiniz. 7 Slots, Türkiye'de sevilen ve güvenilir bir online casino platformudur. Burada birçok farklı oyun seçeneği bulunuyor, ancak bugün odak noktamız balon patlatma oyunu. Bu oyun, hem şans hem de strateji gerektiren, eğlenceli ve hızlı tempolu bir oyundur. Kazanmanın en önemli yollarından biri, oyunun dinamiklerini iyi anlamak ve doğru zamanda doğru hamleyi yapmaktır. Öncelikle belirtmek gerekir ki, online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı değildir. Elbette şans büyük rol oynar, fakat bazı taktikler ve stratejilerle kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Örneğin, oyuna başlamadan önce bahis miktarınızı iyi belirleyin. Düşük bahislerle oyunu tanıyıp, oyunun ritmini kavradıktan sonra kademeli olarak bahisleri artırmak daha mantıklı olacaktır. Böylece ani kayıplar yaşamadan oyun deneyiminizi optimize edebilirsiniz. Balon patlatma oyununda, balonların rastgele çıkışına dikkat etmek ve hangi balonların daha sık kazandırdığını gözlemlemek önemli bir stratejidir. Eğer belirli balonların daha yüksek kazanç sağladığını görürseniz, o balonlara öncelik vererek bahislerinizi ona göre şekillendirebilirsiniz. Ayrıca, oyun sırasında acele etmemek, her hamleyi düşünerek yapmak da başarılı olmanın sırlarından biridir. 7 Slots Kasino'da oynarken bonus ve promosyonları takip etmeyi unutmayın. Platform sık sık yeni oyunculara ve aktif kullanıcılara çeşitli bonuslar sunuyor. Bu bonusları iyi değerlendirerek ekstra deneme hakkı kazanabilir, risk almadan oyun pratiği yapabilirsiniz. Özellikle hoş geldin bonusları ve ücretsiz dönüşler oyunda daha uzun süre kalmanızı sağlar. Şimdi sizleri de bu eğlenceli oyunu denemeye davet ediyorum. Videonun altında yer alan bağlantıdan 7 Slots platformuna geçerek balon patlatma oyununa başlayabilirsiniz. Hem eğlenmek hem de kazanmak mümkün. Kendi stratejilerinizi deneyerek oyunun keyfini çıkarabilirsiniz. Unutmayın, online kasinoda önemli olan sabırlı olmak ve planlı oynamaktır. Her zaman bütçenizi kontrol edin ve kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla oynayın. Kazanmanın yanı sıra oyunun keyfini çıkarmak da çok önemlidir. Tekrar hatırlatmak gerekirse, bugün sizlere balon patlatma oyunu casino kazanmanın en eğlenceli yolu başlıklı videoda 7 Slots online kasinoda nasıl oynayabileceğiniz, kazancınızı artırmak için hangi stratejileri kullanabileceğiniz hakkında bilgi verdim. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olur ve oyunda şansınız bol olur. Videonun altında oyunu hemen deneyebileceğiniz linki bulabilirsiniz. Hadi, 7 Slots A katılın ve balonları patlatmaya başlayın.
Kazanmanın en eğlenceli yolunu keşfedin, şansınızı deneyin ve büyük kazançlar elde edin. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi oyunlar.